Çek Cumhuriyeti'ndeki Houska Kalesi'nin bir kale olarak veya soylu ailelerin evi olarak hizmet verdiği söylenmiyor. Yalnızca tek bir amaca hizmet ediyor: cehennemin kapısını kapatmak. En azından çevre köylerde yaşayanlar böyle söylüyor. Çek Cumhuriyeti'nin Lidice kenti yakınlarındaki Houska pek çok kaleden biri olabilir. Oldukça gösterişsiz, cephesi ve eski hava koşullarından yıpranmış çatısıyla bina yoğun ormanlarla çevrili. Sudeten sıradağlarının ortasında yer alıyor. Ancak Houska sıradan olmaktan çok uzaktır. Kale hakkında yüzyıllardır anlatılan hikayeler, kaleyi uluslararası üne kavuşturmuş ve turistlerin ve televizyon ekiplerinin uğrak noktası haline getirmiştir. on üçüncü yüzyılda kale inşa edilmeden önce gökyüzünde yarı insan, yarı hayvan gibi garip yaratıkların uçtuğu söyleniyor. Sadece geceleri etrafta dolaşan hayvanların da ormanlarda kan izleri bıraktığı söyleniyor. Bütün bunları izlerken kayalık arasındaki derin bir deliğe kadar uzanıyor. Bu çukurun görünürde sonu yokmuş gibi görünüyor. İnsanlar bunun yeraltı dünyasına açılan bir delik olduğuna, cehenneme doğrudan bir bağlantı olduğuna inanıyordu. Halk masalları sonsuz mağaraya inen insanların korkunç canavarlarla karşılaştığını, bazılarının kaçırıldığı ve bir daha geri dönmediği söylüyor. Mağaranın yaydığı korku o kadar büyüktü ki suçluları cezalandırmak için kullanıldı. Ölüme mahkum edilenlerin bir seçeneği vardı. Ya kayadaki deliğe itilip doğrudan öbür dünyaya götürülmelerine izin vereceklerdi ya da halatla aşağı inip mağarayı keşfetmeye hazırlanacaklardı. Bir rivayete göre bir suçtan hüküm giymiş bir adam bu teklifi kabul eder. Kendini deliğe indirir. Kayanın içinde zemin olup olmadığını ve mağaranın ne kadar geniş olduğunu araştırması gerekiyordu. Ancak birkaç saniye sonra adam çığlık atmaya başladı. Dışarı çıkarıldığında ciddi şekilde kafası karışıktı ve otuz yaşındaydı. Gri saçları ve kırışıkları olduğu söyleniyor. Kısa bir süre sonra adam açıklanamayan koşullar altında öldü. Bu tür hikayeler o dönemde çevrede yaşayanların kayadaki gizemli delikten korkmasına neden oldu. Houska Kalesi'nin yalnızca cehennemin kapısını kapatmak için yapıldığı söyleniyor. Erken Gotik yapı özellikle muhteşem değildir. Bir iç avlusu ve geleneğe göre cehennem çukurunun tam üzerinde yer alan iki katlı bir şapeli vardır.
Efsanelere göre kale inşa edildikten sonra artık korkunç canavarlar görülmedi. Kalenin devasa temelinin cehennemi yarattıklarının ve iblislerin dünyamıza çıkmasını engellediği inanılıyordu. Sanki bina aslında cehennemin girişini kapatmaya hizmet ediyordu. Son olarak kalenin çevresinde her zamanki gibi savunma yapısı yoktu. Konumun yakınında önemli ticaret yolları da yoktu. Ayrıca mutfağın olmaması ve tatlı suya erişimin olmaması özellikle o dönemde buraya yaşanmaz hale getiriyordu. Sakinler mi? Hiçbiri. İnsanlar için açıktı. Kalenin yeraltı dünyasına karşı koruma sağlaması gerekiyordu ve aynı zamanda korkunç efsanelerde gerçekten bir şeyler olduğu kanıtıydı. Houska'nın gerçekte neye hizmet ettiği bilinmese de Houska'nın inşasının asıl nedeni oldukça sıradandı. bin iki yüz elli üçten bin iki yüz yetmiş sekize kadar Bohemya Krallığı olan Ottokar ikinci. Přemysl kaleyi yakındaki bir başka kaleyle birlikte yaptırdı. Houska tamamen idari amaçlarla hizmet ediyordu. Kraliyet toprakları ve bu mülkleri orada idare edecekti. Ancak bu durum korku hikayelerini değiştirmedi. Geceleri kalede hayaletlerin belirdiği ve nesnelerin etrafta uçuştuğu konuşuluyordu. Askeri servis İkinci Dünya Savaşı sırasında kaleyi ele geçirdi. Sudeten'deki konumu nedeniyle bin dokuz yüz kırk beşe kadar kaleyi devraldı. Ancak bu, Houska'nın Naziler tarafından belirsiz deneyler için kullanıldığı gibi başka efsanelerin de ortaya çıkmasına neden oldu. Orada bulunan cehennemin güçlerinin bu amaçla kullanıldığı söyleniyor. Savaştan sonra bina, kaleyi bin dokuz yüz yirmi dörtte satın alan ve yazlık konut haline getiren Skoda Works'un başkanı Josef Simonek'in torunlarına kaldı. Bugün bile insanlar hala açıklanamayan olayları rapor ediyor. Örneğin, arabalar Houska'yı çevreleyen ormanın yakınında hareket etmek istemiyor ve bazıları kalenin altından çığlıkların geldiğini bildiriyor.